Ama şimdi daha önce öğrendiğimizi belli etmemeliyiz.
Tamam.
Ben sonra yeri geldiğinde dedeme açıklayacağım.
Peki diğerlerine demeyecek miyiz?
Ya tabii ki söyleyeceğiz. Şimdi annem bana söylemediniz diye kıyametleri koparacak. Lütfen bak, sen bildiğini belli etme.
Tamam, tamam.
Ya bir gönderebilseydik Pınar'ı.
Yani Pınar'ın vurdum duymaz tavrı hep vardır ama bu kadarını beklemiyordum.
Yani kurşun geçirmez tavırda diyebiliriz buna. <laughs> Neydi o öyle? Babam çıkardı koca silahını kasabanın şerifi gibi.
Ay. Ne olacak şimdi? Pınar'ı gönderir mi dedem?
Sanmam.
O zaman adamı da kızı da getirelim. Üst katta da bir oda açarız onlara. Oh!
Oldu. Bence babam kızı da istemeyecek, gör bak.
Öldürmedi ya, öldürmekten beter eder artık.
Efendim?
Evde misiniz?
Hayır, yolda takside. Alışverişteydik. Dolaştık gezdik oğlumla.
Tamam. Ben geleceğim Esra. Hem konuşuruz biraz. Şarjım bitiyor Esra. Yarım saate kadar oradayım.
Hoş geldin.
Çok zor bir geceydi. Oysa mum ışığında yemek falan ne kadar güzel başlamıştık.
Ya.
İnşallah olay daha da fazla büyümez.
İnşallah.
Güçlü ol Gülsün. Ailenin sana şimdi gerçekten ihtiyacı var. Sen burada kal bu gece. Ben de gideyim artık.
Nereye?
Nereye olacak Gülsün? Evet tabii.
Hayır Tarık. İkimizin de burada olması gerek. Ya babama abime bir şey olursa?
Yarın toplantım var Gülsün. Eve gidip bir duş alayım. Üzerimi değiştireyim gelirim gene.
Sabah erkenden birlikte gideriz.
Anne babam.
Gelecek.
Biliyorum babam hiç gelmeyecek artık.
Doğuş.
Hep o kadınla kalacak.
Bak, bütün gece doktor amca da anlattı, ben de anlattım. O sadece babanın bir arkadaşı oğlum.
Hayır, babam o kadını seviyor.
Hadi uyku zamanı.